Başkan, başkan.
Emre.
Ateş yanmaya mı geldiler? Milletin başına
Bilmiyorum belki bak.
Abdurrahman abi.
Söyle hele bir şey usta ya.
Abi ne söyleyeyim ben? Abi ama gene yüz tane Kaç? Yüz rahat var. Yüz tane. Ha, belki fazladır da.
Tamam. Abi bunu da ocağa atsın gitsin.
Bunu da ocak atacağım. Şimdi her yerde uyguladığımız bir şey var. Yüzde elliye var mısın? On mu? Ona.
Abi o 15 ver bir, bir zor gelmesin vallahi.
Ona. On. Bismillah de bunu atalım.
Başka noti moti yok değil mi içinde?
Başka notu yok değil mi senin?
Yok not bence
Tamam.
Allah hayırlı olsun.
Abi. Başka var ya bir.
27 tamam 27.
Bismillah
30. 27. 30 başkan.
27 buçukta tamam.
Başkanım 30.
Al ben bunu fırına.
Al onu şuradan.
Yanayım hocam.
Yaz hele bir kalem ver.
Bir kalem ver bir
Kalem var mı? O şey.
Sen bismillah de.
Kırk, abi, abi, abi kırk, abi bir kağıt da ver.
At abi.
Bir kalem de ver.
At abi onları. E bir kalem ver.
Esnaf. Merhaba başkanım. Nasılsın iyi misin başkanım?
İyi kardeş sağ ol. Sen nasılsın? İyisin?
Sağ ol.
Rahatınız yerinde inşallah.
Teşekkür Allah razı olsun. Hemen bana milyona çekeyim. Sağ ol.
Valla çıkalım yok görüştük kaç defa seninle.
Bu fırında borcu olan bütün arkadaşların borçları Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kuş tarafından ödenmiştir.
Tabii bu zimem defteri, bu bizim geleneğimiz, kültürümüz. Allah razı olsun. Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'la beraber bu hayra ortak olan bir de işletmecimiz Mehmet Bey, mahallenin maddi durumu yerinde olmayan, ödeme gücü olmayan zimem defterini alıp ateşe attılar. Borçlar sıfırlanmıştır. Allah her iki hayır sahibinin de hayrını kabul etsin.
Allah razı olsun.
Yok değil mi içinde?
Başka notu yok değil mi senin? Az oraya.
Borcuz kalmadı ha, borcuz kalmadı.
Al şunu.
Şey Hepsi hepsi hepsi.